Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şekildeki grafik bir bölgede sivrisinekler için kimyasal ilaç kullanımı öncesi ve sonrasında sivrisinek sayısının yıllara göre değişimini göstermektedir. Bire bakalım seçeneğimize. Yıllar geçtikçe kimyasal ilaca dayanıksız sivrisineklerin sayısı azalmıştır. Bakın buradaki grafikten de görüyorsunuz. Mor ile temsil edilenler kimyasal ilaca karşı dayanıksız sivrisinekler. Peki kimyasal ilaca karşı dayanıksız sivrisineklerin sayısı azalmış mı? Bakın mor çubukla ifade ediliyor. Mor çubuk 1980'den 2000'lere doğru giderken boyu kısaldığı için sen buradan azalmış olduğunu anlıyor musun? Evet, o zaman birinci ifademiz doğru. 2. Kimyasal ilaç etkisiyle bazı sivrisineklerin genetik yapısı değişikliğe uğramış olabilir. Şimdi burada şu örnekle açıklayayım size. 100 tane sivrisinek olsun. Bu 100 tane sivrisineğin bulunduğu ortamı sen ne yapıyorsun? İlaç diyorsun, kimyasal ilaç gönderiyorsun. İşte kimyasal ilaç gönderdiğimiz zaman 80 tanesi ölüyor, 20 tanesi yaşıyor. Peki 80 tanesi bu ilaca karşı dayanıksız olduğu için mi ölüyor? Evet, dayanıksız olduğu için direnç gösteremiyor ve ölüyor. Peki bu 20 tanesinin yaşamasının sebebi nedir? Demek ki bu dayanıklı. Peki bunların hani olabilir ihtimalleri düşündüğümüz için söylüyorum. Aynı sivrisinek olduğunu düşünelim. Aynı sivrisinek olmasına rağmen şimdi biri dayanıksızken diğeri dayanıklı hale geliyor. Peki nasıl oluyordu buradaki kimyasal ilaca karşı dayanıklı hale geliyor? Demek ki genetik yapısını değiştiriyor. Bakın genetik yapısını değiştirerek ilaca karşı dirençli hale geliyor. Yani ölmüyor. Peki genetik yapısının değişmesi olayına biz ne diyorduk? Mutasyon. O zaman burada genetik yapı değişikliğe uğramış olabilir mi? Yani aynı sivrisinek olmasına rağmen ilaç kullanıldıktan sonra 20 tanesinin ölmeyip dayanıklı hale gelmesi. Evet. 3'e bakalım. İlaca dayanıksız sivrisinek türleri uzun yıllar sonra geçirdiği modifikasyonlarla kimyasal ilaçlara dayanıklı hale gelmiştir. Şimdi modifikasyonla olmaz bu iş. Çünkü modifikasyonda genetik yapı değişmiyordu. Ne olması gerekiyor? Genetik yapısını değiştirip kimyasal ilaca karşı bir direnç sağlaması gerekiyor sivrisineğin. Peki genetik yapısının değişmesi modifikasyon mudur? Mutasyondur. Burada modifikasyon dediği için üçüncü ifade yanlıştır. O zaman cevabımız ne oluyor? Bursa.